Herkese selam değerli dostlarım, biliyorsunuz Dream League Soccer iki bin yirmi altı çıkış tarihi yaklaştı. Bugün sizinle beraber Dream League Soccer iki bin yirmi altının çıkış tarihine bakacağız. Bakalım muhtemel ne zaman oyun çıkacak? Çünkü bazı analizlerde bulunacağız, bazı tarihlere bakacağız, bazı gelişmelere bakacağız, oyun içi gelişmelere. Onların hepsini analiz edeceğiz ve hep beraber oyunun ne zaman çıkacağını bu videoda bulacağız. Onun dışında bu videoda bir de neye bakacağız? Gelebilecek olan yeni özelliklere, turnuvalara, yeni e, spikerlere değerli dostlarım. Çünkü bazı Türk arkadaşlarımızın Türkçe spiker beklentisi var. Gelir mi gelmez mi ona da bakacağız. Onun dışında Türkiye Ligi, Bundesliga gibi organizasyonlar, yani turnuvalar eklenecek mi, eklenmeyecek mi? Onunla da ilgili size bilgi vereceğim. Bir diğer e, konu da değerli dostlarım, e, bu oyun yeni bir oyun mu yoksa e, aynı oyuna güncelleme olarak mı gelecek? Onu da size söyleyeceğim değerli dostlar. Bir de klasik oyuncular, biliyorsunuz iki bin yirmi beş ile beraber klasik oyuncular dahil edildi bu oyuna. Bir de klasik oyuncularla ilgili size bilgi vereceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de de klasik oyuncular var. Hagi, Roberto Carlos gibi oyuncular da gelebilir mi, gelemez mi? Onlarla ilgili de size bilgiler vereceğim. Tabii ki bunlara geçmeden önce başka bir hayal kırıklığım var. Yani nefret ettiğim bir konu var Dream League Soccer iki bin yirmi beş ile gelen. Onu da size söyleyeceğim. İsterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden kanalımıza abone olup videomuza beğeni atıp gelecek olan videolarımızı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif ettiyseniz videomuzun devamına geçelim. Değerli dostlarım, ilk hayal kırıklığım şu transfer bölümüne geliyoruz. Şuraya bakın ya, Crispo diye bir oyuncuyu ilave etmişler ve bin üç yüz elli liraya dahil etmişler. Sanki Ronaldinho'yu, sanki Roberto Carlos'u, sanki Hagi'yi satıyorlar değerli dostlar ya. Bu böyle bir saçmalık olur mu? Bu Dream League Soccer'ın gerçekten yaptığı büyük rezillik. Yani bu oyuncular bu paralara değmez. Crispo'yu kim tanıyor, kim tanımıyor? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazın değerli dostlarım. Çünkü ben Crispo'yu çok tanımıyorum. Yani belki de ben tanımıyorum. Belki siz tanıyorsunuzdur. Crispo kimdir? Onu yazarsanız sevinirim. Bu paralara değer mi, değmez mi? Gerçekten Dream League Soccer, yani First Touch Games'in en büyük yaptığı kazıklardan biri bu. bin üç yüz elli liraya Türkiye parasıyla, bu ekonomi şartlarıyla e, bu oyuncuya bu para verilir mi, verilmez mi? Sizden bunun yorumlarını bekliyorum. Mutlaka videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve biz şimdi Dream League Soccer iki bin yirmi altının detaylarına geçelim. İlk değinmem gereken nokta Dream League Soccer'a gelecek yeni özellikler, yenilikler değerli dostlar. Yeni özellikler değerli dostlar, çok fazla bir şey değişmez. Onu söyleyeyim size. Aynı oyunun bazı görsellerini, bazı renklerini, bazı E, durumlarını değiştirirler. Güncelleme olarak bize sunarlar. yüzde doksan ihtimal, yani yeni bir oyun olarak çıkmaz. Çok böyle ufak tefek değişiklikler yaparlar ve bize sunarlar her sene olduğu gibi. Yani bu oyun iki bin yirmi e, versiyondan beri bu şekilde devam ediyor. Tabii gelen yeni özellikler, mesela klasik oyuncular, turnuvalar, şöyle gördüğünüz gibi etkinlikler dışında e, böyle bunlarda ufak tefek değişiklikler yaparlar ve bize sunarlar değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Bu tabii ki gelebilecek yeni özellikler. Şimdi bazı arkadaşlarımız Şampiyonlar Ligi gibi ya da e, yeni lisanslar gibi e, bazı lisanslardan bahsediyorlar. Bize videonun yorum kısımlarına ya soruyorlar. Oyun lisans sorununu hep kısıtlı tutuyor. Yani Avrupa'nın birçok takımı ya da ulusal, yani milli takımların bir birçoğunu alıyor. Avrupa'nın beş büyük ligi, altı büyük ligini alıyor ve bir de bazı milli takımların lisanslarını, yani kısıtlı FIFPro lisanslarını alıp bununla sınırlı bırakıyor. Çünkü ne kadar lisans genişletirse o kadar çok cebinden para çıktığı için ben zannetmiyorum Türkiye Ligi, Bundesliga veya farklı ligler, Azerbaycan Ligi gibi ya da bir diğer ligler gibi lig ilave etmezler değerli dostlarım. Hem oyun altyapısına aykırı bir durum. Çünkü ne kadar çok e, lig ya da lisans ilave ederlerse o kadar çok hem oyun büyür hem de ağırlaşır, yükü yükselir. Bir de tabii ki bu lisans demek para demek. O liglere para ödemesi gerekiyor. Maalesef bunu yapmaz Dream League Soccer, zannetmiyorum. Yaparsa da benim için çok büyük sürpriz olur. Bilginiz olsun. Yani dediğim şekilde oyun bu şekilde güncelleme olarak gelecek. Bilginiz olsun. Onun dışında şunu anlatayım size. Bir de e, Türkçe spiker mevzusu. Türkçe spiker biliyorsunuz eFootball, F C Mobile, ondan sonra Total Football ve Football League gibi e, oyunlarda Türkçe spiker mevcut. Artık hepsine teker teker geldi. Daha önce eFootball, Total Football ve Football League'de vardı. Bu sene biliyorsunuz F C Mobile'a ve F C serisine de geldi Türkçe spiker. Gerçekten de güzel oldu. Ben zannediyorum ki şu an Dream League Soccer'da üç tane spiker var. Bir İspanyolca, İngilizce, bir de e, farklı bir ülkenin daha vardı ama şu an hatırlamıyorum. Siz hatırlıyorsanız mutlaka videonun yorum kısmına yazın. E, bakamıyorum da şu an. Var, iki üç tane spiker var. Yani Türkiye gelmeden önce mesela Arap, Rus veya benzeri diğer farklı Çince e, spikerler ekleyebilirler. Bunlar gelirse zamanla Türkçe spikerin de geleceğini düşünüyorum. Yani bu sene Türkçe spikerin gelmesi çok düşük bir ihtimal. Yani yüzde bir, yüzde iki bile değil, onu söyleyeyim size. Türkçe spikeri beklemeyin. Türkçe spiker gelmez, bilginiz olsun. Şimdi sıra geldi yeni ikon meselesine değerli dostlarım. Evet, gerçekten Dream League Soccer iki bin yirmi üç ile beraber İkonların gelmesi güzel oldu. Yani ama sınırlı sayıda farklı ikonlar, ya İngiliz ikonlar ya Britanya ikonları ya da e, bazen farklı turnuvaların ikonlarını getiriyorlar. Türkiye'den daha bir düz, doğru düzgün ikon görmedik. Messi, Ronaldo'yu gördük değerli dostlarım. Onları da iki bin on iki kartlarını, iki bin sekiz kartlarını sundular. Misal bizim için ikon dediğin Maradona'dır, Pele'dir, Ronaldinho'dur. Ona benzer meşhur bazı başka oyuncular vardır. Ama kusura bakmasın, Crespo ikon değildir. Yani benim için Crespo bir klasik oyuncudur ama ikon değildir. Bunu bir de bu fiyata sattım mı gerçekten insanın böyle sinirleri zıplıyor. Onu söyleyeyim size. Türkiye ikonlarına gelirsek önümüzdeki yıl Türkiye ikonları gelme şansı var. Hagi gibi, Roberto Carlos gibi, e, onun dışında Alex gibi oyuncuların ya da Beşiktaş'ın aklıma gelmiyor farklı ikon oyuncuları, Quaresma gibi e, getirirlerse çok güzel olur. Gelebilir. Bir sezon öncesi, bir sezon sonrası ya da önümüzdeki sezonlarda ya da peyderpey gelebilir değerli dostlarım, bilginiz olsun. Gelmeyebilir de, onu da söyleyeyim. Çünkü e, Dream League Soccer'ın işi belli olmaz. Hep böyle oyalama taktiğiyle elinde olan bazı oyuncularla bir şekilde oyalıyor. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde olabilir. Hani yine de söyleyeyim, gelebilir de gelmeyebilir de. Yani bu tam emin değilim. Gelirse güzel olur değerli dostlarım. Şimdi her şeyden daha önemlisi e, Dream League Soccer'ın çıkış tarihine bakacağız. Çıkış tarihini analiz edeceğiz değerli dostlarım. Şimdi benim bugün itibariyle baktığımda bu e, Britanya klasiklerinin bitme süresine kırk iki gün var değerli dostlarım. Şimdi bu neye tekabül ediyor? Ben bunun tarihini araştırdım. Bu aralığın ilk haftasına, yani aralığın birine tekabül ediyor. Ee, geçen sezonlarda da e, Kasım sonu, Aralık başı, Aralık'ın ilk haftası ya da Aralık'ın ikinci haftası, Aralık'ın ikinci haftası oyun çıktı. Bu sezonda muhtemelen böyle olur. Yani bu sezonda dediğim gibi şimdi kırk iki güne baktığımızda Aralık'ın birinin de bu e, Britanya klasikleri bitiyor. Muhtemelen e, bu da hangi güne denk geliyor? Pazartesi gününe denk geliyor. Yani bir Aralık pazartesi gününe denk geliyor ve ondan sonra da zaten e, bu oyun genellikle çarşamba ya da perşembe günleri e, güncelleme alıyor. E, muhtemelen o hafta, yani bir Aralık'la beş Aralık arasında oyun çıkacağını söyleyebilirim. Onu söyleyeyim. Yani Aralık'ın ilk haftasında bu oyun çıkacak, bilginiz olsun. Çünkü zaten bütün bu süreler, ona benzer e, durumlar Aralık'ın birinde, yani e, Kasım sonunda bittiği için muhtemelen e, oyunda E, Aralık'ta, Aralık'ın ilk haftası çıkar, bilginiz olsun. Yani çok da fazla bir şey değiştirmiyorlar. Böyle ufak tefek değişiklikler yapıyorlar. Yani bir ay, iki ay öncesinde de çıkarabilirsiniz bu oyunu. Niye bu kadar çok böyle aralığa kadar bekliyorsunuz? Onu da anlamış değilim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka videonun yorum kısmına yazın. Yani oyun Aralık'ın ilk haftası çıkacak. Geçmişteki tarihlerine baktığımızda, çıkış tarihlerine baktığımızda da hep Aralık, Kasım, Aralık'ta çıkmıştır oyun. Bazen nadirdir. Böyle Mart'ta, Haziran'da çıktığı oldu ama en çok e, Aralık ya da Kasım'da oyun çıkmıştır, bilginiz olsun. Değerli dostlarım, umarım videom hoşuna gitmiştir. Videom hoşuna gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.